Merhaba, ben Selim EMİRZEOĞLU. Bugün sizinle Selim'le Soru Cevap bölümünde ikizim Yavuz Selim'le birlikte beraber olacağız. İkizim Yavuz Selim'e bir takım sorular soracağım. Ee, bu sorulardan başta gelen ilk sorum aşk. Aşkla ilgili neler düşündüğünü, neler söyleyeceğini merak ediyorum. Bana aşkı nasıl tanımlar ya da bizlere aşkı nasıl tanımlar, aşk nasıl olmalı, ne şekilde olmalı gibi sorular soracağım. Ama ilk sorum bu olacak ve bundan o cevapları beklemek istiyorum. Evet Yavuz Selim, sendeyiz. Teşekkür ederim. Burada bu programa dahil olmak bana onur ve gurur verici. Evet, soruna gelecek olursak aşk nedir? Güzel bir soru. Ben daha önce aşkı yaşadım. Evet, çocukluğumda yaşadım, gençliğimde yaşadım. Aşkı anlatmakla bitiremeyiz. Yani kelimeler kifayetsiz kalır. Ama illaki soruyu cevaplamak gerekirse izleyicilerimiz merak ediyorlardır. O zaman cevaplayalım. Aşk ne biliyor musun? Çakmağı çaktığında kağıdı yakıyorsun ya, aynı onun gibi. O çakmağın çakışındaki hisle kağıdın yanışındaki duygu ikisini bir araya getirdiğin zaman aynı hissi veriyor, biliyor musun? Yani yanarken kül olmak, severken yanmak, hepsi burayla alakalı. Gün geliyor bazen öyle şeyler oluyor ki insan sevdiğini, sevdiğini, sevebildiğini anlıyor. Yani karşılıklı olması lazım. Sana o hissi yaratacak kişi olması lazım. Yani başka türlü aşk yaşayamazsın. Yani aşk kelimeyle ifade edilmez. Yaşayacaksın, göreceksin, hissedeceksin. Buranla hissedeceksin. Öteki türlü olacak iş değil yani. Yoksa ben aşık oldum, aşk şöyle, aşk böyle, onları geçeceksin. Evet, bu güzel açıklamalarından dolayı kısa da olsa ikizim Yavuz Selim'e çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bu ve bunun benzeri gibi birçok soruları yine birlikte ikizim Yavuz Selim'le birlikte değerlendireceğiz. Devamlı gelsin istiyorsanız YouTube kanalımda bulabilirsiniz. YouTube kanalımda paylaşacağım. Abone olmayı unutmayın. Destek olun. Hatta yorumlarda istediğiniz sorular varsa onları da cevaplamaya hazırız. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.